Bu ayakkabıyı sevenlerle sevmeyenler ikiye ayrıldı. Nedenini gelin beraber inceleyelim. Bu ayakkabılar piyasaya çıkmadan önce ilk görüntüleri geldiğinde ayakkabılar hakkında insanlar ikiye ayrıldı. Ayakkabılar hakkında ikiye ayrılmalarının sebebi de ayakkabıların kırmızı renginin çok parlak olmasıydı. Ama ben de size göstermek istedim. Sizin de fikrinizi çok merak ediyorum. Çünkü ben de elde görmeden önce aynı fikire sahiptim. Şimdi elde gördüm, birazcık sizden önce bakmış olabilirim yani. O yüzden fikrim değişti gibi ama sizin kararınız önemli olan. Hadi gelin beraber bakalım. Evet, bu ayakkabılar Air Jordan 4 Red Cement. Aslında çok popüler olan ve çok sevilen Air Jordan 1 White Cement'in kırmızı hali olarak düşünebilirsiniz. Oradaki gri olan yerler tamamen kırmızıya çevrilmiş bu ayakkabıda. Ben ilk başta ayakkabının fotoğraflarını gördüğümde kırmızının çok parlak olduğunu düşündüm. O da birazcık bana Air Jordan 3 Kardinaller vardı. Onun havasını anımsattı. O yüzden birazcık bunlar hakkında şüphelerim vardı. Ama şimdi elde gördüğüm zaman fikrim değişti. Çünkü kırmızısı aslında o kadar parlak bir kırmızı değilmiş. Ama ayakkabının kutusunun iç kısmında nedense buradaki kırmızı daha çok fuşyaya yakın. Çok garip bir şey yapmışlar. Yani ayakkabının rengine uygun yapmaları bence daha iyi olabilirdi. Ama böyle yapmışlar. Hani fotoğraflarından sonra belki rengini mi değiştirdiler ayakkabının, yani hiç zannetmiyorum onu. Ayakkabının kalitesine ve derisine, kullanılan materyallerin detaylarına geçmeden önce ilk önce size bir göstermek istedim. Air Jordan 4 tarihi hakkında da bir video yapmıştım. Onda tüm Air Jordan 4'ün gizli özellikleri, bilinmeyenleri falan onları da bahsetmiştim. Onu da şuradan izleyebilirsiniz izlemediyseniz. İzlemediyseniz mutlaka izleyin çünkü gerçekten önemli bir ayakkabı ve çoğu insanın da favori silüeti olduğu için izlemeniz gereken bir video olduğunu düşünüyorum. Mesela şimdi bunu insanların sevmemesinin en büyük nedeni şu arkasındaki back tab'i. Bu back tab'in kırmızı dışında başka bir renk olması bence bu ayakkabıyı çok daha iyi bir hale getirirdi. Zamansız klasikler arasına sokabilirdi diye düşünüyorum. Mesela şöyle baktığınız zaman ayakkabı daha güzel gözüküyor bence. Nasıl, sence öyle mi? Mesela buradaki back tab'i siyah yapıp üzerine kırmızı speckle'lar, yani kırmızı noktalar koysalar daha güzel durabilirdi diye düşünüyorum. Ayakkabının iç kısmından başlayacağım size anlatmaya. Çünkü içten dışa doğru gideyim istiyorum. İç kısmında genellikle eşofman altlarında kullanılan bir materyal kullanılmış. Bunu bazı, hatta çoğu Air Jordan'larda bunları görüyoruz. Özel işbirliği bir ayakkabı değilse genellikle bunu kullanıyorlar. Ama benim en sevdiğim şey bu ayakkabıya dair bu iç kısmının siyah kullanılmış olması. Çünkü beyaz kullanıldığı zaman genellikle çok çabuk kirleniyor. Mesela white cementlerde beyaz kullanılmıştı. Onlar zaman geçtikçe eskidiğinde gri sarı rengine yaklaşıyor. O da benim çok sevmediğim bir şey. Çünkü ayakkabıyı daha eski gösteriyor. Bunda siyah kullanılması iyi olmuş. Yani benim kişisel fikrim, siz ne düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz zaten. Ayakkabının dil kısmında klasik ters yapılmış Air Jordan logosunu görebiliriz. Bunda Air Jordan 4 tarihi videosunu izlediyseniz, izlemediyseniz yine şuradan izleyebilirsiniz. Nedenini söylemiştim. Ayakkabının aslında dil kısmı ters dikilmesi için tasarlanmıştı. O yüzden Air Jordan yazısı böyle yazıyor. O yüzden burada ters. Bu arada buraya kadar geldiyseniz, abone olmadıysanız ve videoyu beğenmediyseniz lütfen aşağıdan abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Ayakkabının dil kısmına geçtiğimiz zaman klasik Jumpman logosunu, altında da Flight yazısını görebiliyoruz. Bu Flight yazısı bence gerçekten Air Jordan 4'lerin en ikonik şu back tab'i ve Yan kısmındaki üçgen dışında en ikonik yerlerinden biri. Çünkü 4 yer sayacak olsak filesi, buradaki üçgenler, back tab'i ve burası olurdu muhtemelen. Çünkü file kısmı ilk kullanılan Air Jordan modeli. O da Michael Jordan isteği üzerine değiştirilmiş. Michael Jordan ayakkabılarının Air Jordan 3'lerin nefes almadığını Tinker Hatfield'a söyledikten sonra ayakkabıya bir hava alması için birden fazla yer ekliyorlar böyle. Bu da onlar için yapılmış. Bunlar zaman geçtikten sonra sararıyor ve bunun beyazlatma yöntemi yok. Ama size bir şey söyleyeceğim. Siz katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz bilmiyorum ama ben sararmış halini daha çok seviyorum sanırım. Çünkü daha vintage gösteriyor ayakkabıları. O da benim daha çok hoşuma giden bir detay. Yine Air Jordan 4 tarih videosunda bahsetmiştim. Bu back tab'in Michael Jordan'ın üstten görünümü, kafasının üstten görünümü olarak düşünülüp tasarlandığını. O da Michael Jordan basketbol oynarken dilini çıkarttığı için bu kısmı dili olarak yapılmış. Burası da kafası. Bunu da bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. Bunun gibi daha bir sürü detay öğrenmek istiyorsanız da yine Air Jordan 4 tarih videosundan izleyebilirsiniz.
İzleyin ya izlemediyseniz bu zamana kadar.
Ayakkabı yanında ekstra bağcıkla gelmiyor. Bu birazcık beni üzen bir şey oldu diye düşünüyordum. Sonra ayakkabı gördükten sonra buna başka renk bağcık takmam muhtemelen diye düşündüm. Yani belki siyah, o da çok güzel olacağını düşünmüyorum ama yani kırmızı normal şartlarda koydukları için kırmızı ve siyah belki eklenebilirdi ama yine beyaz bağcıkla her şey yolunda gözüküyor bence. Ayakkabının numarası için eğer ayağınız birazcık yayvan bir ayaksa yarım numara yükseğe çıkabilirsiniz. <laughs> Eğer ayağınız yayvansa burası birazcık canınızı sıkabilir. Çünkü uzun süre giydiğiniz zaman Air Jordan 4'ler eğer bilmiyorsanız çok rahatsız edici ayakkabılar. Ama bunları Air Jordan 4 SB'lerde düzelttiler. Onları da çok seviyorum.
Güzel ayakkabı yani.
Ayakkabının derisi normal Air Jordan 4'lere göre daha kaliteli. Buradan ayakkabının bastığımız zaman yumuşak deriyi hissedebiliyorsunuz. Çünkü normal şartlarda bir tık daha sert bir deri kullanıyorlar. O da crease'leri kötü gösteriyor. Bunlar da giydikten sonra crease'lerinin daha hoş duracağını söyleyebilirim. İç kısmındaki tabanlık siyah, üzerine Jumpman logosu kırmızı şekilde yapılmış. Bunu da size göstermek istedim. Ve her zaman olduğu gibi Air Jordan 4'lerin iç kısmında olan bu lastiği de görebiliyoruz. Ayakkabının kutusu bence güzel olmuş. Air Jordan 4 kutuları genellikle böyle sıçrama detaylı oluyor. Buradaki de kırmızı rengi Jumpman logosunda koymuşlar. Lightning'lerde bunlar sarıydı eğer hatırlıyorsanız. Kırmızı Jumpman logosu ayakkabının içeriğini aslında ufaktan belli eden bir detay olmuş. Taban kısmı bu şekilde. Aslında taban kısmı bildiğiniz genellikle retro Jordan 4 modellerinde kullanılan, yani retro dediğim OG retrolarda kullanılan tabanla aynı. Ben ayakkabıyı sevdim ya. 10 üzerinden kaç veriyorsun Yiğitcan? 8. Sen kaç veriyorsun Ahmet? 9 verdi. Yasemin sen kaç veriyorsun? 10 verdi. Ben de 8,5 veriyorum çünkü zaten Air Jordan 4 çok sevdiğim bir silüet. Bu aralar Air Jordan 3'leri daha çok sevmeye başladığımı fark ettim. Nedenini bilmiyorum. Galiba yakın zamanda çıkacak olan Air Jordan 3 J Balvin'ler olabilir bunun sebeplerinden biri. Ama Air Jordan 4'ler de herkesin yani çoğunlukla favorisi olan iki silüetten biri. Air Jordan 1 ve Air Jordan 4. Zamansız bir klasik olmayabilir ama gerçekten güzel bir ayakkabı olduğu çok kesin. Tabii sizin düşünceleriniz daha önemli bu konuda. O yüzden yorumlarda kendi düşüncelerinizi belirtin. 10 üzerinden kaç verirsiniz bu ayakkabıya onu da aşağıya yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.